Kuş kaçar ya.
Abi kuş kaçsız çekemiyorum ya.
Mercimek çorbası söyleseydik keşke.
Herkese selamlar. Uzun süredir başlamak istediğimiz YouTube maceramızın ilk videosuna hoş geldiniz. Evet Arın, bu kanalda neler göreceğiz?
Evet. <laughs> Bu kanalda neler göreceğiz? Bir Gravel Diggers inceliyor serisi olacak. İşte ürünlerin kutu açılışları, ilk izlenimler vesaire, bunlardan bahsedeceğiz. Vloglarımız olacak. Vloglarda hem sürüşlerden kesitler olacak hem de bu ürünlerin daha aslında kullanımdan sonraki yorumlarımızı paylaşacağız oralarda. Bir de vazgeçemediğimiz geyik serimiz olacak. Onu da adı Ayın Boşu olacak. Bunları düzenli bir şekilde hazırlamaya çalışacağız.
Neyse şimdi konumuza dönelim. Bugün sizlerle iki ürünle beraberiz. Redshift markasının Shockstop Sele Borusu ve Shockstop Gidon Boğazı var karşımızda.
Doğru, doğru. O zaman gidon boğazıyla başlayalım.
Ver mehteri. <laughs>
<laughs> Neden bu gidon boğazını tercih ettik? Çünkü şeyleri duyar gibiyim. Süspansiyon isteyenler MTB'ye binsin diyenleri duyar gibiyim.
Ya o iş öyle olmuyor yani. Hepimiz biliyoruz ki hem süspansiyonun bakım zorluğu, getirdiği ağırlık ve fiyatı, gravel maşalarının özellikle fiyatını kıyaslarsak çok saçma bir yerde.
Kesinlikle. Kanatıyor.
Bizim amacımız işte 100 kilometre ve üzeri gravel, özellikle gravel sürüşlerde elimize aldığımız titreşimi azaltmak.
Doğru. Evet.
Yani daha aynen öyle.
Aslında yorgunluğu azaltmaya çalışıyoruz biz burada.
Yani sonuçta bu sizi kayanın üstünden atladığınız zaman çok bir fark olmayacak ama hani o aldığımız küçük titreşimleri alacağına inanıyoruz.
O ne yaptı falan gibi bir şeyler yok. Olmayacak. Aynen. Aynen öyle. Bu gidon boğazı ne yapıyor? Kısaca bunlardan bahsedeyim hemen. İçerisinde elastomerler var bu gidon boğazının ve bu elastomerler sayesinde de aslında size kısa bir çalışma mesafesi sağlıyor. Küçük bir süspansiyon görevi görüyor bunlar. Bu elastomerleri kendi ağırlığınıza ve kullanım disiplininize göre aslında şekillendirebiliyorsunuz. İçerisinden Gılgamış Destanı boyutunda bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Türklük yapıp sakın kullanım kılavuzunu bir köşeye atmayın. Sonra onu arayıp geri buluyorsun çünkü. Buraya bakarak kendi kilonuza, kullanım disiplininizi seçerek elastomerlerinizi seçiyorsunuz ve bunun içerisine, gidon boğazının içerisine bir aslında bunları kartuş gibi yüklüyorsunuz. Temel olarak bu şekilde çalışıyor bunlar.
Şimdi şey diyenleri duyuyorum. Abi bu teknoloji yeni değil ki.
<laughs>
Elastomerli gidon boğazları zaten yıllar önceden beri vardı. Evet, 80'ler sonu 90'lar başında elastomerle çalışan, işte elastomerle darbe sönümleyen boğazlar varmış.
Doğru. Doğru vardı.
Ama bunlar hem ayar yapılamayışı hem çok yumuşak
Ağırdılar aynı zamanda.
olması, ağır olması gibi negatif yanları varmış. Yani tutunamadılar.
Piyasaya tutunamadılar bunlardan dolayı.
Hani biz de kullanamadık ama öyle yorumları vardı.
Doğru.
Şimdi bunlar tekrardan moda olmaya, tekrardan keşfedilmeye başladı diyeyim.
Doğru.
Bunda da aslında Specialized markasının bu Future Shock'la başlattığı akım bunun öncülerinden biri.
Doğru.
Ama Future Shock'ı kullanmak için ya Diverge ya Roubaix sahibi olmanız gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Hatta karbon modellerine böyle sahibi olmanız gerekiyor.
<laughs> High end'lerini bayağı.
Yok benim işte custom bisikletim var ya da benim mevcut custom bisiklet yapacağım ya da benim mevcutta işte bir alüminyum bisikletim var ya da karbon ama işte böyle bir sistem olan bisikletim var diyorsanız karşınıza iki tane seçenek çıkıyor. Bir Grip Fest var. Grip Fest'i kullanmanız için gidon boğazının altında bir 5 santim kadar yükselti gelmesi gerekiyor.
Doğru. Aslında bir amortisör koyuyorsun aslında oraya.
Aynen Future Shock gibi oradan dikey bir salınım oluyor.
Doğru. Doğru.
Onu fitimizi bozacağı için, iyice turcuya çevireceği için <laughs> abi fiti onu tercih etmedik.
Fit önemli. <laughs>
Zaten diğer seçenek de Redshift markasının Shockstop sistemi.
Doğru. Hı hı.
Bunun teknik özelliklerini için sana bırakıyorum.
Hemen hemen teknik özelliklere geliyoruz. Demin çalışma aralığı var demiştim gidon boğazının. 20 milimetrelik bir çalışma mesafesi var. Nispeten yeterli olacağını düşünüyoruz bunun. Hangi açılarda kullanılabiliyor? 3 farklı açıda kullanabiliyorsunuz. 2 farklı model var aslında. Bir tanesi +6 eksi 6 derecelerde kullanılabiliyor.
Hı.
Yani yol drop barlı modellere aslında hitap eden gidon boğazı.
Aynen.
Bir diğeri de flat barlarda, özellikle tur bisikletlerinde kullanılmak üzere artı 30 derecelik bir açıyla kullanılabilen ikinci bir model o da aslında.
Peki şimdi bu boğaz 80 mm. Neden 80 milimlik boğaz tercih ettin?
80 milimetre boğaz aslında Redshift'in 80 milimetre ile 120 milimetre aralığını destekler nitelikte ürünleri var.
Hı.
Ama biz 80'i tercih ettik. Şöyle, ben gravel bisikletimde zaten normalde de 80 milimetrelik bir boğaz kullanıyorum. Kısa boğazlar MTB'den de aslında hakim olduğumuz üzere hakimiyeti arttırırken aynı zamanda bisikletin biraz daha atik, biraz daha çevik olmasını sağlıyor. Bundan dolayı 80 milimetrelik tercihle devam ettim ben.
Şimdi kutuyu açtığımız zaman ürün içinden 5 tane elastomeri ve bu elastomerleri takmamızı ve çıkarmamıza sağlayan bir aparatı da çıkıyor.
Doğru. Doğru.
Elastomerlerin üzerinde rakamlar var. İşte 40, 50, 60, 70 gibi.
Hı hı.
İçinden çıkan kullanım kılavuzuyla beraber bu elastomerleri işte ben 50 kiloluk bir kullanıcıyım, böyle çok yumuşak bir şey istiyorum derseniz, hissiyat istiyorum derseniz size diyor ki sadece 40'ı koy. İşte ben 70 kiloyum, böyle orta sertlik istiyorsam 60 ile 70 koy. Yani bu rakamları şu an ezberimde değil, biraz atıyorum. Bu size güzel bir başlangıç noktası veriyor. Ve bundan sonra da işte ben bu bana yumuşak geldi, daha sert isteyeyim diyorsanız elastomerlerin toplamını büyüterek bu şekilde daha yumuşak ya da daha sert bir hissiyatı yakalayabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir diğer teknik özellik ise buradan Weight Winnie'lerin asıl merak ettiği konu sanırım.
Weightwini'lerin gözü yaşlı.
<laughs> Kaç gram diye soracaksınız bu gidon boğazı. Redshift'in iddia ettiği rakam 80 milimetrelik bu önümüzdeki gidon boğazında 256 gram aslında. Nispeten ben hafif olduğunu düşünüyorum. Zaten alüminyum bir boğaz aşağı yukarı 200 gramlara yakın gelirken elastomerli böyle bir sisteminde 256 gram gelmesi bence kabul edilebilir bir rakam diye düşünüyorum. Ama yok, bu yetmez, bana daha hafifi lazım <laughs> gibi bir derdiniz varsa bir 40-50 dolarlık sanırım bir farkla da bunun pro versiyonunu alabiliyorsunuz.
Yetmedi. Bize hafif. <laughs>
30 gram kadar daha hafif.
Aynen. Şimdi ikinci ürüne gelirsek eğer bir de sele borumuz var.
Evet.
Bu da yine Redshift markasının Shockstop serisinden bir sele borusu.
Neden sele borusunu da deneyimlemek istedik?
Yani zaten darbeyi bisiklet üzerinde alan 3 yerimiz var. Eller, popo, ayak.
Doğru.
Elleri çözeceğiz.
Yani bakacağız.
Popomuzu da koruyacak bir ürün var burada.
Sanırım.
Yani öyle düşünüyoruz. Bunun da alameti farikası
<laughs>
35 mm travel'a sahip.
Doğru.
Sele borusunun çalıştığı zaman açısı değişmiyor.
Evet, yani
Selenin açısı değişmiyor. Yani siz selenizi fındık kıran <laughs> yaptıysanız hiçbir zaman o açı fındık kırandan.
fındık kıran. <laughs> Fındığı kırmaya her türlü devam ediyor. Yani sele açınız nasılsa artı 3, eksi 3 ne ayarladıysanız çalıştığı zamanlarda da aslında her zaman o açıyı korumaya devam ediyor.
Aynen. Bir de bunun şimdi kutusunu açtığımız zaman içinden iki tane yay çıkıyor. İlk yay, yani şu an zaten içinde mevcutta bir yay var. Bu yay işte 90 kiloya kadar kullanıcılar için zaten yeterli.
Hı hı.
Ama siz 90 ve 110 kilo arasında bir kullanıcısınız. İçinden çıkan ikinci yayı da takarak
Daha da sertleştirip kilonuza uygun hale getirebiliyorsunuz aslında.
aynen, yani daha hafif bir kullanıcıyla aynı hissiyatta boruyu kullanabildiğinizi iddia ediyor Redshift. Yani aslında adamların bu kadar bunu detaylı düşünüyor oluşu beni ürüne karşı bayağı ümitlendiriyor. Henüz kullanma fırsatı bulamadık. Videoyu çekeceğimiz için takmadık.
Bence asıl önemli olan nokta şu. Her iki üründe de kullandığınız sertlikler, kilonuz vesaire ne olursa olsun size hep aynı çalışma aralığını sağlıyor. Yani sen 110 kiloysan da 35 milimetrelik bir travel veriyor.
Aynen.
50 kiloysan da. Çünkü normalde nedir yani? Daha ağırsan amortisörü birazcık kapatırsın mesela amortisörlü sistemlerde vesaire. Çalışma mesafesi azalır ama burada size hep aynı olanağı sağlıyor. Bu bence gerçekten güzel bir özellik sahip olmak için.
Aynen. Sele borusunun ölçülerine gelirsek eğer 27.2 çapında ve 350 mm uzunluğunda.
Hı hı.
Şu an tek ölçü var.
Hı hı.
400 mm üretmeyi düşünüyorlarmış. Ben daha kalın bir sele borusu kabul eden bir kadroda eğer kullanmak istiyorum 31.8, 30.9 gibi bir şeyde. O zaman da bunun şimleriyle o kadrolarda da kullanabiliyorsunuz.
Uyumlu hale.
Yani ya onlardan da satın alabiliyorsunuz.
Yani normal sele borusunu aslında nasıl darını geniş boruda kullanabiliyorsan bunu da aynı şekilde bir şim atıp kullanabiliyoruz.
Başka bir yerden de alabiliyorsunuz. Aynen. Aynen öyle. Bundan beklentin?
Benim beklentim, senin beklentini soralım. <laughs> Tabii sele borusunu kullanacak olan sensin.
Yani dediğimiz gibi uzun mesafede kullanırken hani buradan gelen zaten tekerlekten kazandığımız bir konfor var. Hani bunu biraz arttırmak için, çünkü mesafe çok uzadığı zaman böyle en ufak bir konfora bile shut up and take my money.
Tabii. <laughs> Evet, yani ben yolda çok gördüm. Abi şu karttan karbon boğazları çekelim diyenleri, karbonları <laughs> dizelim diyenleri çok gördüm. Bakalım burada aslında amacımız iki üründe de marjinal faydalar sağlayarak bunların gün sonunda yani 100 kilometre üzeri gravel sürüşlerde bize aslında büyük bir konfor sağlayacağını düşünüyoruz.
Aynen, aynen öyle.
Tüm bunları da
Deneyerek göreceğiz. Çünkü benim üründe özellikle merak ettiğim iki tane nokta var. Birincisi pedal çevirdikçe, yani bu boru çalıştıkça ben acaba o şeyi hissedebilecek miyim?
yani benim altımda yaylanıyor mu merak ediyorsun.
Aynen öyle. Onu hissedebilecek miyim?
Hı hı.
İkincisi de bikepacking çantası taktığımızda ne olacak o iş?
Çantaya ne yapacak?
Gerçi burası çanta gelmesin diye burada bir parça yapmışlar böyle mıknatıslı ama yani göreceğiz.
Yani ince düşünülmüş, o kısımda da kurtaracağını düşünüyorum ama hepsi tecrübeyle ileride çekeceğimiz vloglarda aslında bahsedeceğiz onlardan da.
Aynen öyle.
Sanırım bunun sonuna geldik. Her YouTuber gibi yapmayacağız ama nedir? En azından yorum yapın ki ne hakkımızda ne düşündüğünüzü bilelim.
Ya biz mesela bizi podcast'ten şu an zaten dinleyici takipçilerimiz bizi podcast'ten ve zaten Instagram'dan takip eden dostlarımız gelmiş olacak buraya.
Aynen öyle.
Bizim podcast'teki zaten en büyük şikayetimiz bir geri bildirimin olmamasıydı.
Aynen öyle.
Hani özelden mesaj atmanın sürece. Burada bence yorum yapmaktan çekinmeyin. Hani neler görmek istiyorsunuz?
Ya biz zaten herkese cevap veriyoruz. Öyle şey insanlar değiliz.
O zaman
O zaman teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
abone olmayı unutmayın.
Abone olun.